Efendim iyi akşamlar. Fox hafta sonu ana haber bülteni ile karşınızdayız. Ben Gülbin Tosun. Bu akşam etiketimiz kim ne dedi? Çok yoğun bir güne başladık yine ve yine her gündem maddesini bulacaksınız bültende. Herkesin çok uzun süredir beklediği açıklama bir bilim kurulu üyesinden geldi. Ardından kim ne dedi bakacağız. Ayrıca Türkiye dün gece emekli 104 amiralin imzasıyla Montreux bildirisi başlığı adı altında yayınlanan açıklamayla karşılaştı. Dediğim gibi gündem yoğun. Siz de kim ne dedi etiketiyle görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hemen öne çıkan başlıkları aktaralım. Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz çok uzun zaman sonra itiraf niteliğinde bir açıklama yaptı. Açıklamanın detayları ne? Emekli 104 amiral bildiri yayınladı, ardından soruşturma açıldı. İktidar ve muhalefet nasıl tepki verdi? İstanbul Sözleşmesi sokakta, evde kadını erkek şiddetine karşı korumayı mı hedefliyor yoksa aile düzenini mi bozuyor? Kılıçdaroğlu ve Babacan neler söyledi? KESK toplu iş sözleşmesi öncesi maaşa yapılan zamların zorunlu harcamalar karşısında nasıl eridiğini ortaya koydu. Çalışanların alım gücü ne kadar düştü? Hepsi ve daha fazlası birazdan ama her zamanki gibi önce koronavirüs ve ürküten yeni vaka sayıları diyoruz. Koronavirüs tablosu her geçen gün daha da ağırlaşıyor. Uzmanlara göre henüz en kötüsünü görmedik ama günlük vaka sayıları 44 bini aştı. İstanbul'da 8 haftada vaka sayıları 10 kat artarken artık test yaptıran her 100 kişiden 18'i pozitif.
Üçüncü tepe noktasına doğru halen yükselme dönemindeyiz. Henüz üçüncü tepe noktasına ulaşmış değiliz.
Günlük yayınlanan tablodaki korkutan artışa rağmen salgının seyrinde en ağırı henüz yaşanmadı. Yeni yayınlanan haritaya göre artık Türkiye genelinde düşük riskli yani mavi renkli il kalmadı. Haritanın neredeyse tamamı kızardı. Özellikle İstanbul'da 2 ayda vaka sayıları 10 kat arttı.
İlk hafta 100 binde 60 olguydu.
Şu an geldiğimiz tabloya baktığımızda 8 haftada ne kadarlık bir artışa denk geliyoruz?
İstanbul için konuşuyorsak 8 haftada neredeyse 10 kata yakın bir artış oldu. 100 binde 590'ları bulduğunu görüyoruz. Bu gerçekten çok yüksek bir artış. Neredeyse hiçbir ek önlem alınmadığına tanık olduk.
Son açıklanan haritaya göre düşük riskli il kalmamış oldu. Bir hafta önce Türkiye nüfusunun %80'i yüksek riskli illerde yaşıyorken bu oran bir haftada %88'e kadar çıktı. İstanbul için bir haftadaki artış oranı %47. İlk yayınlanan haritadaki 100 binde tespit edilen yeni vaka sayısıyla son hafta arasında 10 kat fark var.
Eğer ivedi olarak önlem alınmazsa günlük doğrulanmış olgu sayısının 50 bini, hatta 60 bini, üzülerek söyleyeyim hatta 70 bini geçme olasılığı karşımızda duruyor.
Şimdilik son 24 saatte 44.756 kişi daha koronavirüse yakalandı. Virüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 186'ya çıkarken ağır hasta sayısı ise 2231.
Halk sağlığı uzmanı Profesör Doktor Kayahan Pala'ya göre artan vaka ve ağır hasta sayılarına göre vefat sayılarında da birkaç hafta içinde ciddi bir artış olabilir.
Geçtiğimiz 3-4 gündür ağır hasta sayısıyla kıyaslandığında önemli. 2000 civarında ağır hasta sayısının olduğu Kasım ayında günlük 70'ler civarında yurttaşımızı kaybederken şimdi 2000 civarında ağır hasta olduğunda 170 civarında yurttaşımızı maalesef kaybediyoruz. İngiliz varyantının hızla bulaşmasının yanı sıra ölümcüllüğünün de çok yüksek olması. Üçüncü tepe noktası hiç istemeyiz ama daha öncekilerden daha ağır sonuçları karşımıza getirebilir.
Yapılan günlük testlerle tespit edilen vakalar arasındaki pozitiflik oranı %18'e çıktı. Aralık ayında yaşanan ikinci pikin tepe noktasında bile bu rakam %15 civarındaydı.
Ekonomik ve sosyal koşullar oluşturulmuş uzun süreli en az 28 günlük bir tam kapanmayı gerçekleştiremediğimiz müddetçe bu pandeminin yükü artarak devam edebilir. Önlem alsaydık bazı insanlar ölmeyecekti. Bu çıplaklığı artık görmemiz gerekir. Hem üzgünüz, hem öfkeliyiz, hem de endişeliyiz.